İnsan doğasıyla ilgili belki de en rahatsız edici soruyla yüzleşmeye hazır mısınız? Gelin içimizdeki o kötülük potansiyelini ve insan olmanın getirdiği zorlukları hep birlikte keşfedelim. Konumuza başlarken gelin bu derin ve karanlık kuyuya bakalım. Bu aslında sadece bir çukur değil. Bu her birimizin içinde var olan o bilinmez derinliğin bir metaforu. Hem başkalarına zarar verme potansiyelimizi hem de kendi varoluşsal acılarımızı barındıran o karanlık yerin. Peki, karanlık bir tarafa sahip olmak dediğimizde aklımıza ilk ne geliyor? Genellikle iyi ile kötünün o bitmek bilmeyen savaşı, değil mi? Ama birazdan göreceğiz ki hikaye aslında bundan çok daha karmaşık ve çok daha kişisel. İşte bu karmaşıklığı çözmek için ilk olarak şunu anlamamız gerekiyor. Bizim o karanlık taraf dediğimiz şeyin aslında birbiriyle bağlantılı iki farklı yüzü var. Bir yanda evet, başkalarına zarar verme kapasitemiz var. Bu bizim ahlaksızlık ve kötülük potansiyelimiz. Ama diğer yanda bir de insan olmanın getirdiği o kaçınılmaz acılar, zorluklar ve kederler var. Yani kendi kişisel karanlığımız. Platon'un meşhur Giges'in yüzüğü hikayesi tam da bunu sorar. Düşünsenize, sizi görünmez kılan bir yüzüğünüz olsa ve yaptığınız hiçbir şeyin sonucu olmayacağını bilseniz, ne yapardınız? Ahlaki sınırlarınız nerede başlar, nerede biterdi? Ve işte bu soru bizi filozofların yüzyıllardır kafasını meşgul eden o temel soruya getiriyor. Biz insanlar doğuştan iyi miyiz yoksa aslında özümüzde kötü müyüz? Bu devasa tartışmanın iki zıt kutbunda Konfüçyüsçü filozoflar Mencius ve Sun Zi var. Mencius diyor ki biz özümüzde iyiyiz. Tıpkı düşmek üzere olan bir çocuğu gören bir başkasının içgüdüsel olarak endişelenmesi gibi. Bizi sonradan toplum bozuyor. Sun Zi ise tam tersini iddia ediyor. Hayır diyor, biz doğuştan bencil ve kötüyüz. Ahlak dediğimiz şey bu vahşi doğamızı dizginlemek için sonradan öğrendiğimiz yapay bir şey. Peki, genel doğamızdan biraz uzaklaşıp kötülük kavramının kendisine odaklanalım. Çünkü bir eylemi kötü yapan şeyin ne olduğu, inanın bana, hiç de o kadar basit değil. Bakın, kötülüğü tanımlamanın ne kadar zor olduğunu bir düşünce deneyiyle görelim. Diyelim ki bir işe alım müdürü, bir yardım kuruluşuna daha fazla fayda sağlayacak olan adayı seçiyor. Sonuç olarak iyi bir şey yapmış oluyor, değil mi? Kağıt üzerinde evet ama gelin bir de işin derinine inelim. Çünkü burada asıl kilit nokta motivasyon. Yani eylemin arkasındaki niyet. Sonuç iyi olabilir, peki ya niyet bambaşkaysa? Müdürün aslında tek istediği şey, reddedilen adayın yüzündeki o hayal kırıklığını ve acıyı görmenin ona verdiği sadistçe zevkti. Bakın şimdi, eylem iyi bir sonuç doğurdu ama niyet, niyet kesinlikle kötü hissettiriyor. Ve bu bize şunu çok net gösteriyor. Kötülük sadece ne yaptığımızla ilgili değil, onu neden yaptığımızla ve bu konuda ne hissettiğimizle ilgili. Bazen niyet, eylemin kendisinden bile daha önemli olabilir.
Şimdi dış dünyadaki eylemlerden, zihnimizin içindeki o manzaraya, o gölgeli alana doğru bir yolculuk yapalım. Çünkü zihin hepimiz için şaşırtıcı derecede karanlık bir yer olabilir. Şöyle bir dürüstçe düşünün. Aklınıza hiç olmadık bir anda, hiç istemediğiniz, hatta şiddet içeren tuhaf bir düşünce geldi mi? Cevabınız evetse şunu bilin ki bu konuda kesinlikle yalnız değilsiniz. Şimdi size şok edici bir rakam vereceğim. Yapılan çok büyük bir araştırmaya göre erkeklerin yüzde doksan biri hayatlarının bir döneminde detaylı cinayet fantazileri kurmuş. Evet, yanlış duymadınız. yüzde doksan bir. Peki kadınlar farklı mı? Pek sayılmaz. Kadınlarda bu oran yüzde seksen dört. Bu inanılmaz rakamlar bize ne gösteriyor biliyor musunuz? Bu tür karanlık düşünceler bir istisna değil, aksine insan deneyiminin oldukça yaygın bir parçası. Teolojide zihnimizdeki bu karanlık bölge yüzyıllardır günah kavramıyla inceleniyor. Ve günah sadece kötü bir şey yapmak anlamına gelmiyor. O eylemi arzulayan düşünceler ve niyetler de günah sayılıyor. Yani Tanrı'nın koyduğu sınırı aşma isteği. İşte karanlık tarafımıza yaptığımız bu yolculuk bizi en zorlu alana getiriyor. Kötülük nerede biter, akıl hastalığı nerede başlar? Bu ikisi arasındaki çizgi nerede? Mesela psikopatları düşünelim. Onlar ahlaki kuralları sanki doğuştan kavrayamıyor gibiler. Bu durum adalet sistemimiz için devasa bir soru işareti yaratıyor. Eğer bir insan yaptığı şeyin yanlış olduğunu gerçekten ama gerçekten anlayamıyorsa onu eylemlerinden ne kadar sorumlu tutabiliriz ki? Bu ahlaki gri alanı iki gerçek vakayla daha net görebiliriz. Bir tarafta çocuklarını şeytandan kurtardığına inanarak öldüren ve akıl hastalığı sebebiyle suçsuz bulunan Andrea Yates var. Diğer tarafta ise işlediği korkunç cinayetlerle dalga geçen ve ahlaken kör bir psikopat olarak görülen Robert Harris. Şimdi soru şu, birine hasta, diğerine kötü diyebilir miyiz? Adalet bu iki duruma nasıl farklı yaklaşmalı? Bu alıntı o mükemmellik idealimizi sorgulamamıza neden oluyor. Belki de hiç kimse, ne kadar iyi, ne kadar aydınlanmış olursa olsun, içindeki o karanlık potansiyelden tamamen kurtulamaz. Hatta bakın, Tiantai Budist geleneğinde çok ilginç bir fikir var. Denir ki aydınlanmış bir varlık olan Buda'nın zihni bile gerçekliğin tamamını, yani kötülüğü de içinde barındırır, onu da yansıtır. Eğer Buda bile kötülüğün varlığını reddetmiyorsa, bu bizim de kendi karanlık potansiyelimizi asla yok sayamayacağımız anlamına gelir. Öyleyse belki de asıl mesele karanlık tarafımızı nasıl yok edeceğimiz değil, asıl mesele onu nasıl anlayacağımız, nasıl yöneteceğimiz ve ona nasıl bir yanıt vermeyi seçeceğimizdir. Ve bu bir ömür boyu süren bir yüzleşme, bir kendini tanıma yolculuğu.